Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta Sandy'yi 10 rütbe yapacağız arkadaşlar. Yapalım şu Sandy'yi 10 rütbe. Arkadaş çağıralım mı? Çağıralım. Arkadaşa ihtiyacımız var. Bir takımda dedi. Arkadaşlar tek hesaplaşmaya girip kasalım şu Sandy belasını. Başımızdan atalım şunu. Uyuyacağım ben. Şşş. En sevmediğim şu anda karakter kim derseniz Sandy derim. Siz seviyor olabilirsiniz ama ben hiç sevmiyorum. Çıktığına zaten pişman oldum. Niye çıkarıyorum diye kendimi dövüyorum artık. Şöyle bir vurayım. Tamam bir git, sen bir git, sen bir git, sen bir git zaten. Bir gel hop hop hop. Şöyle bir ulti atalım. Ben seni alırım zaten şimdi gel. Gel sen. Gel sen bana gel, sen bana gel. Sen bana gel. Gel, gel. Bro sen bana gel. Gelme. Gelme gelme git. Bro gelme bana. Ben şunu kesme bana yeter. Kes şunu kes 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 kes. Belle belle. Belle belle. Belle belle. Belle belle. Git. Git. Bu da sana gidecek. Birinci ve ikinci. Tamam arkadaşlar bunu kazandık. Tekrar oyuna. Güzel bir maçtı arkadaşlar. Aa şık çok savunması. Ben bunu alacağım. Çok savunması çok tatlı. Şimdi değil. Şimdi alayım hop hop hop. Birinci adım, ikinci adım. Şunu bir böyle. Gel gel canım gel. Gel gel. Ben de bahane çok. Hop. Gel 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 hadi hadi hadi. Hadi. Hadi hadi. Hadi şuradan böyle bir keseyim. Hadi. Şunu da böyle aldım. Hadi gel gel. Hadi gel. Hadi bana gel bana gel.
Hadi bay bay. Hop yine. Bir tane daha yanlış yapmayacağım. Onu da aldık. Oo, Bibi. 9 2 can. Taşıyor kendisi. Ah, öldürdü. Beni öldürdü arkadaşlar. Şöyle bir 8 maç kazanamadık ya. Tamam arkadaşlar. Güzel bir maç olsun. 60 60. Hayır, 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 ben almana gerek yok. Ne alacaksın ya? Hep üçüncü oluyor resmen ya. Tekrar oynuyorum. Hadi 7 rütbe ol, 7 rütbe ol. Baş belası. Şöyle iş bitti. Böyle ben bunu. Evet arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Devam edelim. Oy oy, devam edelim. Oy. Uçuyorum, geliyorum, geri gidiyorum. Hihi. Beni öldüreyim derken kendi öldü. 2 saat bekleyene ya. Poco gibisin.
Bir. Şöyle bir ulti atayım. Hop 2. Abi ya yine öldürdüler beni. Beni öldürdüler. Oy oy beni öldürdüler. 28 kupa topladık. Ve buradan savaş kutumuz geliyor. Kutumuza bastık, hiçbir şey çıkmadı. Her zamanki gibi. Şimdi Mega'ya kadar geleceğim. Mega'ya kadar geleceğim. Mega'ya kadar geleceğim. Çok gelirsin çok. Arkadaşlar gelelim. Yani beni yenecek kadar güçleri varsa gelsinler abi. Bir demişler kral öldü ama kral geri döndü. Nay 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 nay. Asya TikTok. Bir. Hadi. Beni öldürmesine gerek kalmasın. Aferin. Gel. 3 vuruşumda seni alırım. Aha, ben de inandım hıyar. 1, 2, 3, hop, 1, 2. Ne yapıyorum ben? Ben ne yapıyorum şimdi? Yani tekrar oynaya basalım. Salak salak hareketler yapıyor. Yani böyle Brawl Stars oyuncusu mu olur? Olmaz tabii ki de. Olmaz. Olmaz. Şarkı söylüyorum. Kafayı yedim. Arkadaşlar yoruma yazın ki kafayı yemişsin. Evet, 2 haftadır video gelmiyor arkadaşlar. Bu videoyla sizi şenlendirmişim umarım. Umarım. No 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 no. Umarım. No no no. Ben salam. 1 2. Gel Edgar. Bu da 3. Oh, abi. Huy huy. Robot ölmek istemiyorum. Robot ölmek istemiyorum. Robot ölmek istemiyorum. Gel robot. Abi. Bir iki vuruşta beni öldürür. İki vuruşta beni öldürür. Şöyle bir kenardan döneyim. Çıkmaz yol değil. Her şeyin çıkacak bir yeri vardır. Benim bile. Ya. Can depolayamıyorum. Can depolayamıyorum. Ha, bırak peşimi. Ah tamam. Oh. Uykuda kaldım amandım. Ay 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 11 yükü.
Kaç git. Abi. Abi. Nasıl oluyor ya? Hemen sonra elimizde zaten belli. Sonra elimizde atalım. 10 rütbe yapmadık. Yine olsun. 30 ne? Bir arkadaş olalım mı? Arkadaş olalım mı? Tamam, arkadaş olalım mı dedim. Pro mu? Ne saçma, ne saçma, ne saçma bir kokusuz pro. Galiba kokulu. Proların kokusu var. Tamam hadi. Böyle pro. Sen benim için mi geldin? Sen benim için mi geldin ya? Sen benim için mi geldin? Sen benim için mi geldin? Evet abi. Böyle çünkü. Yani kapanışımız güzel olsun. Buna karışma lan. Buna karışma. Buna karışma. Benim de. Bak buna karıştım. Ben de sana karıştım. Adam ol diyorum. Bak bu beni öldürecek. Adam ol. Ya adam olsana. Ya adam ol oğlum. Adam ol. Oğlum adam ol oğlum. Oğlum vallahi adam ol. Bir sıkarım. İki sıkarım. Bir sıkarım affetmem. Bunlar abi geç. Arkadaşlar. Ben ona sıkmıyorum, gelmiş bana sıkıyor ya. Arkadaşlar umarım video beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.